Fedakar nur talebeleri memleketin her tarafında emniyet ve asayişin fahri manevi muhafızlarıdırlar. Said Nursi. Nur talebeleri alem İslam'ın istikbali için ilk günden beri maddi ve manevi olarak meydanlarda milletimizle birlikte nöbettedir.
Şimdi Said Nursi'yi Pensilvanya yıllar yılı istismar etti. Pensilvanya'daki zat hayatında Said Nursi'yi görmüş değil. Sadece eserlerinde tanıyor veya tanımıyor.
Saygıdeğer Reis-i Cumhurumuz, FETÖ'cülerin hakiki nur talebeleriyle hiçbir alakalarının olmadığını gayet iyi bilmektedir. Her fırsatta bu ayrımı milletimizle paylaşan kıymetli Reis-i Cumhurumuza teşekkürü bir borç biliyoruz.
Said Nursi sürgünden sürgüne gitti. Hapishaneden hapishaneye gönderildi. Zehirlenmek istendi. Öldürülmek istendi. Ama asla boyun eğmedi. Ülkesinden kaçıp başka ülkelere sığınmayı, başka ülkelerden burayı karıştırmayı aklının ucundan bile geçirmedi. Şimdi Pensilvanya'daki zat ağzına hiçbir zaman Bediüzzaman'ın ifadesini almamıştır. Kullanmamıştır. Güya Bediüzzaman'ın yolunda gidiyor. Yalan. Biri vatanın, ülkesinin, milletinin, tüm Müslümanların adını ömrünü zindanda geçiriyor. Diğeri vatanını karşısına alıyor, milletine ihanet ediyor, Müslümanları rencide ediyor ve ne diyor biliyor musunuz? Haşa! Cebrail parti kursa desteklemem diyecek kadar kibir içine giriyor. Nerede Barla'daki merhum Said Nursi, nerede Pensilvanya'daki zat? Zaten hayatında bir kere rahle-i tedrisinde bulunmamış. Ama öyle yutturmuş, öyle gezmiş.
Daha yıllar öncesinden bazıları rahmet rahmana kavuşmuş ve bazıları da halen yaşamakta olan Risale-i Nur talebeleri, ölüm tehditleri almalarına rağmen darbe öncesinde de FETÖ ihanet şebekesine karşı tavırlarını en sert şekilde ortaya koymuşlardır.
Bediüzzaman Said Nursi'nin talebeleri Abdullah Yeğin, Mehmet Fırıncı ve Abdülkadir Badıllı hükümete yönelik darbe sürecini değerlendirdi. Abdullah Yeğin hükümete yönelik yapılan komplolara tepki gösterdi.
Muhalefet edenler haksızdır. Ecnebileri daha ziyade İslami birlik beraberliği istemeyenlerin zoruyla oluyor o iş. İslami birliği beraberliği istemeyenler başta Yahudiler, Siyonistler, Üstad İttihad-ı İslam üzerinde çok duruyor. Şutbe-i Şamiyesi bunu çok güzel izah ediyor. Bunu istemeyenler hakiki Müslüman değildirler. Menfaatçidirler, kendileri bu şey diyorlar. Hatasız hükümet olmaz. Hükü, hatasız hükümet olmaz. Mutlaka bazı hatalar olur ama ekseriyeti iyiyse, İslamiyet'e hadim ise desteklememiz lazım.
Mehmet Fırıncı ise Fetullah Gülen cemaatini sert sözlerle eleştirdi.
Durup dururken bir Müslüman böyle bir idareye nasıl bir e, tavır içine girebilir? Bunun manasını bulamıyoruz doğrusu.
Çok yalan söylüyorlar.
Çok acayip bir şey yani. Ondan sonra ya bir, e, biz biz de töhmet altında kaldık yani bunda.
Ye-
Bu töhmetten e, biz de kurtulmamız lazım. Biz böyle bir şeye kabul etmiyoruz ve hizmetimize devam ediyoruz.
Yeni Sabah gazetesinde
Abdülkadir Badıllı ise hükümetin desteklenmesi gerektiğini söyledi.
Ben e, hem Bediüzzaman'dan hem Hüsrev Efendi'nden aldım. Benim üstadım bunlar.
Muhammed Said Nasır seksen altı yaşında. Bediüzzaman Said Nursi'nin yaşayan öğrencilerinden. Fetullah Gülen'in ırkçılık maskesi altında dershaneler açtığını söyleyen Nasır, asıl amacının Türkiye'de ihtilal yapmak olduğunu ileri sürdü.
Polis yetiştirdiler. Askeriyede subay yetiştirdiler. Astsubay yetiştirdiler. Hukukta savcı, hakim yetiştirdiler. Her tarafı ele geçirmek için. Rahat bir ihtilal yapmak için. Bu zamanı müsait ne zaman gördü? Gezi Parkı'ndan sonra duruma hakim olacağını anladı. Ve ondan sonra ikinci bir darbeyi yaptı. Eğer Tayyip Erdoğan Allah'ın himayesinde olmasaydı kurtulamayacaktı, şehit edilecekti. Ve Türkiye bir daha bin dokuz yüz yirmi dörtlere dönecekti.
Her fırsatta Bediüzzaman'ın talebesi olduğunu söyleyen Fetullah Gülen'in aslında Bediüzzaman'la hiç görüşmediği, hatta cenaze törenine bile katılmadığı ileri sürüldü.
Fetullah Gülen Bediüzzaman'la hiç buluşmamış, hiç görüşmemiş. Bu Kürtçülüğü, Türkçülüğü iyice alışılayan odur. Ve Fetullah Gülen bitti. Bitiren de Recep Tayyip olacak.
Üstadın açtığı yolu darbelemeye çalışıyor.
Apaçık bir şekilde. Ama onun akıbeti de çok felaketli olacağına da kanaatim var. Akıbeti çok felaketli olacak. Nasıl olacaksa artık onu bilmiyorum.
Biz elimizden gelse her tarafa çıkarak bu ihaneti, bu, bu tecavüzü lanetleyeceğiz. Lanet olsun yani. Bunu kim yaptıysa elleri bacakları kırılsın bunların. Bundan ne tecavüz ya? Utanmadan şey.
Hüsnü Bayramoğlu ağabeyin Cumhurbaşkanımıza yazmış olduğu mektup. Aziz, fedakar, kahraman İslam Reisi Cumhurumuz. Başta zatınıza, devlete ve milletimize karşı yapılmak istenen menfur suikast, zalimane ve vicdansızca tahribatı ve cinayetleri hazırlayan ve emeline ulaşamayan paralel ihanet şebekesini nefretle lanetliyor ve kınıyoruz. Zatınızın Cenab-ı Hakk'a teslimiyeti, imanı, tevekkülü ve ümmeti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam için azimli, cesur hizmet ve cesaretiniz ile Cenab-ı Hak bu hainane planı akim bırakmıştır. Sayın Reisi Cumhurumuz, Rabbimiz sizi bu kutsi hizmeti vataniyede daima muvaffak eylesin. Rabbi Rahimimizin emrettiği şu ayeti kerime şüphesiz meselemiz hususunda pek manidardır. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanıyorsanız şüphesiz üstün olanlar sizlersiniz. Dikkat edilirse bu ayet-i kerime bu asırda ve şu zamanda şahsınız hakkında nasıl da manidar tevafuktadır. Bu sivrisineklerin tantanasına ehemmiyet vermeyiniz ve vermiyoruz. Bütün Anadolu, hususan bütün alem İslam, melaikeler ve ruhaniyat şu sebat ve metanetinizi alkışlıyor. Dua ediyorlar, onlara kulak veriniz. Zatınıza tekrarla arz ettiğim Bediüzzaman Üstadımızın da duası sizlerledir. Uhud muharebesinde Resul-i Ekrem Efendimiz'e vahiy ile gelen Cevşenül Kebir duasını, Üstadımızın tavsiyesiyle bizler her gün okuyor, dua ediyoruz. Cenab-ı Hak sizi İslam'ın gür sadası yapsın. Evlad-ı iyalinizi ve sizleri insi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza etsin.
Ebedi saadete mazhar etsin. Biz sizleri hakikaten Allah için çok seviyoruz. Kalbimizde yeriniz var. Sizlere her türlü destek ve yanınızda olduğumuzu bildirir, ifade eder, saygılarımı arz ederim. Umum Nur talebeleri namına Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin talebesi ve hizmetkarı Hüsnü Bayramoğlu. Lütfen paralel örgüt FETÖ mensubu teröristleri Nur talebeleriyle karıştırmayalım. Fırsattan istifade ederek Nur talebelerini de FETÖ'cüymüş gibi lanse eden din düşmanlarına fırsat vermeyelim.
Nerede Barla'daki merhum Said Nursi, nerede Pensilvanya'daki zat?